İtminanı nefsime, nefsimin tamamen kan, iyiden iyiye kanaat sahibi olmasına medar olacak, zulmeti dağıtacak, manevi cehalet, bilgisizlik zulmetini dağıtacak, şu ayetin nurundan dört şuağı göstermekle kör nefsime, Üstad kendi şahsından bizlere hitap ediyor diye düşünüyorum. Kör nefsime bir basiret vermek için yazılmıştır. Basiret, hakikati güzelce görebilme, isabetli bilebilme melekesi, bilgisi. Birinci şua, yani şualardaki birinci şua değil de bu mevzudaki başlıklardan birisi. Ey nefsi nadan, bilgisiz nefis! Diyorsun ki ehadiyeti zatiye ile külliyeti efali ve vahdeti şahsiyesiyle, yani Allah'ın şahsının birliğiyle muinsiz, yardımcısız umumiyeti, rububiyeti, zerrelerden yıldızlara kadar her şeyi terbiye etmesi, idare etmesi, tasarrufunda tutması ve ferdaniyetiyle şeriksiz şumulu tasarrufatı, bütün kainatı idaresi altında tutması ve mekandan münezzehiyetiyle Allah bir mekanda olmaz. Bir mekanda olsa o zaman hudutlanmıştır. Sonsuzluğu kaldırıp kalkmış yokmuş manasında anlaşılır. Onun için Allah mekandan münezzehtir çünkü bütün sıfatlarıyla, her şeyiyle sonsuzdur. Varlık dünyasında Allah hakiki varlıktır diye büyük zatlar beyan etmişler. Mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz uluviyetiyle nihayetsiz uluviyetiyle sonsuzluk vasfında e, uluviyeti, yani manevi, maddi değil, manevi müşahedete bakan manada değil, e, yüksekliği, yüceliği, manevi yüceliği, sonsuz ama uluviyetiyle her şeye yakın olması Uluviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaik-i Kur'aniyedendir bu saydığımız vasıflar. Kur'an'dan bilgi veriliyor Allah hakkında. Kur'an ise hakimdir. Sonsuz hikmet sahibidir. Hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez, yüklemez.